Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Ben bugün fiziğe yürüyerek gidiyorum. Hava çok güzel. Bir de bacaklarım biraz açılsın diye çıktım yola. Şu an sekize çeyrek var. Randevum saat sekizde. Bakalım, biraz yollardan video başlatayım dedim. Ne kadar video çekebilirim? Kameramı çevireyim. Sizinle beraber yürüyelim. Bugün çöp toplama günü. Sokağa bırakmışlar çöpü. Bu sokağı hatırlayan var mı? Geçen sene bayağı yürümüştük buralarda. Bu sene buralardan hiç video çekmedim. <clears throat> Ameliyat olduktan sonra da genelde bir çocuklar götürdü ya eşim götürdü. Öyle. Sabah böyle fresh bir hava var. Sonra açıyor. Ama gördüğüm kadarıyla haftaya eksileri düşecek. Sizinle yürümek güzelmiş. Özlemişim. Burası da bizim köyün evleri. Fizik tedavim aşağı yukarı on dakikalık bir mesafe. on on iki dakika sürüyor yürüyerek. Arabayla da birkaç dakika. Bir tane lambaya takılıyoruz. Arabayla. Tabii biraz daha arabayla gittiğin zaman e, uzatmalı bir yoldan gidiyorsun. Yürüyerek gittiğin zaman kestirmeler var. Kestirmelerden geçiyoruz. <clears throat> Böyle sabah erken işe gidenler, okula gidenler oluyor sokakta.
Neyse ben biraz sonra karşıdan karşıya geçeceğim. Devam çekebilirsem çekerim. Yoksa dönüş yolu. Evet, ben çıktım terapiden. Şimdi geri dönüyorum. Dönüş yolundayım. Geldiğim yoldan geri dönüyorum. Öbür taraftan gidecektim. Ama orada çalışma var galiba. Evin önüne ne koymuşlar? Kartal. <clears throat> Dediğim gibi randevum saat sekizdeydi. Erken kalkmak iyi oluyor ya. Hem biraz yürüdüm, açıldım. Kolum tam esnemiyordu. Mesela yukarı tam olarak kaldıramıyordum. Ya da sırtıma arkaya tam olarak değmiyordu. Ee, terapi yapan bayanın dediğine göre böyle on prosent falan kalmış. Tam yüzde yüz olmasına. Ev güzel değil mi arkadaşlar? Kış bahçesi de var. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Gönlümüzde ne varsa onu versin. Her zaman duamdır. Sadece kendime değil, her zaman e, inananlara, dua edenlere dualarda buluşalım derim ben. Rabbim herkesin gönlünden geçeni versin. <clears throat> Biri yerken birine baktırmasın Rabbim. Her zaman bu halimize hamdolsun, şükürler olsun. Vallahi kondisyon olmayınca giderken bir de biraz daha hızlı gittim. Nefes nefese kaldım. Şimdi bir tık daha iyiyim. Her seferinde giderken niye öyle oluyor bilmiyorum ama herhalde biraz daha geç kalacağım diye stres yapıyorum kendime. O yüzden diye düşünüyorum. Vallahi bugün iyi oldu, sizlerle böyle yürüyüş yapıyorum. Bana da bir motivasyon oluyor.
Görüyorsunuz daha sokaklarda kimsecikler yok. Geçen sene burayı tamir ediyorlardı. Burası eski bir ev. Taşınmışlar. Ben gelmez oradan. Sadece o orası değişmiş. Onun haricinde her şey aynı. Bu sokakta da sadece buralarda oturanların arabaları girebiliyor. Yoksa normal şey değil yani, ana yol değil. O yüzden böyle rahat. Burada aşağıda e, futbol sahası gibi bir alan var. Okulun bahçesi aslında. Böyle kestirme. Bakalım. Geçtiğim yeri görüyor musunuz? Genelde buralarda böyle köpek gezdiren insanlar oluyor. Onlar dolaşıyor yani. Bakın burası okulun bahçesi. Burası da tarla. Sürmüşler, ne kadar güzel sürmüşler bakın. Ben geldim. Evim evim güzel evim. Dışarısı bayağı, eve girince fark ettim yani soğuk olduğunu. Canlar ben eve geldim. Bayağı oldu geleli. Hatta şey e, bulaşık makinesini falan boşalttım. Kendime kahve ısmarlayacaktım ama benim bu kahveyle bilmiyorum ya. Kahve makinesiyle hep başım dertte. Ne zaman kendime kahve ısmarlayacak olsam bir şeyi bitiyor, bir şeyi doluyor. Hangisinin? Dedim ee, çekebilirsem öne çekmeye çalışacağım. Aynen doğru kabloyu çekmişim. Şimdi canlar ben görüyorsunuz ee, Ne diyeyim? Bunun burasını açılıp şeyinin temizlenmesi lazım ama açamadım şu an. Neyse, şunları temizleyeyim. Şöyle bir içini temizleyeyim. Ondan sonra kendime bir kahve ısmarlayacağım. Hep böyle şeyler de benim başıma geliyor biliyor musunuz? <laughs> Eşim basar içer bir günde bilmiyorum kaç e, fincan kahve tüketiyor. Ama hep bana denk geliyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bu parçalarını yıkayayım. Normalinde ben bu parçaları e, makineye de atıyorum. Ama şimdi makine e, boş. Yine boşalttım. O yüzden elimde yıkayıp kurulayıp takacağım. Bir de bu makine bilmiyorum e, artık ömrümü doluyor. Bir yerinden su kaçırıyor ama bu alt haznesi böyle suyla doluyor. Demek ki onların da bir ömrü var.
Allah'ım Allah'ım, hala daha Puffy Sat ediyor ya. Yapacak bir şey yok. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.